Mesela önceki asırlarda da e, o zamanlarda dehriler deniyor. Dehriler. Ateist yani. E, inanmıyor falan. İşte tabiat yaptı falan diyorlar dehriler. Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh Hazretleri daha e, genç yaşında e, hocası Hammad'ın derste, e, dersine devam ediyor. Ama tabii kabiliyeti ve şeyi çok yüksek. Hocası da bunu biliyor. E, o zaman e, şey gelmiş, e, işte Abbasi devlet zamanında bir dehri gelmiş. Meydan okuyor. Varsa diyor alimizi karşımıza çıkarın falan filan. E, işte hocasına haber gönderiyor devlet erkanı. Hammad rahmetullahi aleyh talebesi İmam-ı Azam bak sen git diyor. Peki diyor, kararlaştırılıyor işte öğleden sonra saat ikide. Dicle Nehri'nin e, işte öbür yakasında. Neyse insanlar toplanıyor. Saat iki olmuş. İmam-ı Azam Ebu Hanife yok. Gelmemiş daha. Beklemişler, yok. Adam başlamış aynı şekilde. Gördünüz mü?
<laughs> Gel, gelemiyor.
Kimse çıkamadı, gelemedi. İşte neyse yarım saat, bir saat sonra çıkıp geliyor falan. Korktun değil mi diyor, gelemedim falan. Yok diyor, korkmadım. Benim diyor ev diyor Dicle Nehri'nin öbür yakasındaydı. Baktım diyor insanlar şimdi bütün diyor sallar, sandallar, kayıklar hepsi diyor bu tarafa geçmiş diyor. Oturdum diyor, bekledim diyor. Oturdum bekledim böyle diyor. Sonra baktım diyor nehrin kenarında bir ağacın dalları böyle diyor kendi kendine kesildi diyor. Sonra diyor bunlar kendi kendine diyor suyun üstünde birleştiler. Sal oldular. Ben de üstüne bindim geldim. Öyle deyince ha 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 falan diyor. Diyor sizin diyor alim niye getirdiniz adama bak diyor. Ne diyor ne diyor diyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife olmaz mı diyor. Olmaz tabii diyor. Mümkün mü diyor ağaç kendi kendine kesilecek, kendi kendine suyun üstüne gelecek. Onlar kendi kendine birbirlerini bağlayacaklar, sal olacak, sen de üstüne bineceksin geleceksin. Olmaz diyor böyle şey. Yok ya diyor, olmaz mı? Olmaz diyor. Peki be arkadaşım diyor ya. Bu güneş, bu ay, bu yedi kat gökler, bu gezegenler, bu galaksiler, bu yeryüzü, bu insanlar. Nasıl diyor tesadüfen olur?
Kendi kendine nasıl olur?
Kendi kendine nasıl olur? Adam cevap verecek bir şey bulamıyor. Fakat o zamanki aynı şekilde kafirler insaflıymış ya. İnsaflıymış. Ee, adam demiş ki tamam kabul ettim. Yani doğru söylüyorsun demiş. Tek misal şey yapıyor. E çünkü uzun uzun ilmi iş falan yok. Bazen mesela böyle bir misal veriyorsun. Küt diye adam aynı şekilde onu kabul ediyor. Dolayısıyla, dolayısıyla e, atomdan arşa kadar bütün varlıkları yoktan var eden ilim, irade ve kuvvet sahibi bir yaratana inanmayıp da bu varlıkları fizik ve kimya kanunlarına uymayan bir tesadüf kendi kendine var olmak gibi zannetmek kadar cahillik olamaz buyuruyor ehl-i sünnet alimleri. Cahilliğin daniskası başka bir şey değil yani. Gericilik yani. Yobazlık başka bir şey değil.